Otomasyon, mini kokulandırma, mobil kokulandırma da diyebiliriz. Burada dizaynlar var. Emniyet etiketimiz var. Ve içerisinde 12 cc'lik pompamız var. Filtrelerimiz, regülatörümüz, check valve'lerimiz var. Ve bir adet de 24 volt DC solenoidimiz var.
Solenoidlerimiz.
Artı kontrol panelimiz var burada. 220 24 besleyip 24 çıkış alarak EZM 4435 Emco serisi güzel bir cihaz. İşimize yarıyor.
Zaman sayacımız, evet.
Zaman sayacımız. Evet. Burada start stop'umuz var. Enerjimiz var. Elektriğimizi açıyoruz ve sistem 10 saniyede bir basıyor. Önceden ayarladığımız için. Bakıyoruz, 10 saniyede bir bastı. Ve elektrik kapatıyoruz. Sistem arızalanırsa manuel basmak.
Akış gözetlemeden de görelim bu arada.
Akış gözetlemeden de tekrar görebilirsiniz. Elle bastığımızda şu andaki tank 30 litre kapasitede.
Tankımız 30 litre. Manuel olarak basıyoruz değil mi?
Evet.
Akış gözetlememiz de bayağı güzelmiş.
Burada bir adet manyetik seviyemiz var.
Evet.
Ve 30 litre civarında tavamız var. Sehpamız var.
Sehpamız.
Araç kompresörüyle hava beslemesini yaptık geçici olarak şu anda.
Evet.
Ve sistemimiz devreye aldık, çalışıyor.
Evet.
10 saniyede bir basacak.
İki barda.
Basıncımız düştü.
Peki barı yükseltebilir miyiz?
Barı yükseltebiliriz tabii ki. Kompresörü çalıştırmamız gerekiyor. Kompresörü çalıştırmamız için de bence 847 Amaro'yu çalıştırmamız <laughs> gerekiyor.
Evet.
Bu kadar. Bir de etiketimiz var.
Hoşça kalın. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Daha detaylı bilgi için ASUV Endüstriyel Otomasyon sitemizi ve YouTube'da kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın. Son bir kez bir şey demek ister misiniz?
Vatana millet hayırlı olsun. Yerli Türk malı, yerli üretim tamamen. Şimdiden müşterisini bekliyoruz.
Evet.
Bunun müşterisi hazır tabii ki. 750 kilometre uzak mesafede salı günü montajını yapacağız.
İnşallah. Hoşça kalın.